Herkese merhabalar, ben Merve Veziroğlu. Bugün sizinle birlikte Woohoobox'ın çıkarmış olduğu bir okula dönüş kutusunu inceleyeceğiz. Kocaman bir kutu, birlikte açacağız. Şöyle göstereyim. Harika gözükmüyor mu? Tabii ki bu kutuyu sadece okula dönenlerin alması gerekmiyor. Benim gibi bir kırtasiye severseniz de işinize yarayacaktır. O zaman lafı uzatmadan hemen içinde neler olduğunu bakmaya geçiyorum. Kutunun içinde neler olduğunu göstermeden önce aşağıdaki linke tıklayarak kutuya ulaşabilirsiniz. Üzerinde Unicorn Power yazan çok güzel bir kalem kutu geldi. Hemen bunun içini açıyorum. Çın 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 çın. Harika değil mi ya? Rengi de çok güzel, böyle parlak, suni bir deri, şeker pembe renginde, pamuk pamuk şeker gibi. Ve fermuarlı bir kalem kutu. Fermuar da pembe. Buraya kalemlerinizi koyabiliyorsunuz. Not defterinizi koyabilirsiniz. Küçük not defterlerinizi koyabilirsiniz. Kağıtlar, ıvır zıvır böyle kaybolan eşyalarınızı koyabilirsiniz. Buraya şeffaf olan bölüme yine stickerlarınızı koyabilirsiniz. Washi tape, renkli bantlarınızı koyabilirsiniz. Çok güzel bir kalem kutu. Bence bu tarz tonları sevenler için de çok güzel bir alternatif. Geldik harika renkli kağıtlara. Bunlar benim çok işime yarıyorlar. Çünkü böyle sürekli işte telefonun <laughs> arkasına bile bazen renkli kağıtlar koyuyorum. Şu an fotoğrafımı koydum ama böyle şeffaf kılıfların içine bu renkli kağıtlardan çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Renklerini şöyle göstereyim. Çok tatlı renkler var ve bunlarla böyle harika kartlar da hazırlayabilirsiniz. Aynı zamanda arkaları yapışkan değil bu arada. Post-it değiller. Böyle serbest boşta kağıtlar. DIY de yapabilirsiniz. Dediğim gibi defterlerinizi düzenlersiniz. Aynı zamanda benim gibi renkli notlar tutmak istiyorsanız da hoşunuza gidecektir. Şimdi benim favorim olacak ürünlerden birine geçtim. Çünkü benim bir termosa ihtiyacım vardı bu dönem. Ve beyaz rengini ben çok seviyorum. İçinden beyaz, harika şık bir termos çıktı. Çok güzel, parlak böyle siyah kapağı var. Buradan isterseniz çantanızın kenarına falan da asabilirsiniz. Eğer derseniz ki ben bunu böyle beyaz kullanmak istemiyorum, biraz renklendirelim. Onun için de bir çözüm bulmuşlar. Kutunun içerisinden bir de böyle bir sticker çıkıyor. Bu tarz renkli, çok tatlı stickerlar var. Şöyle yakından göstereyim. Bu stickerlarla da termosunuzu süsleyerek kullanabilirsiniz. Önce birini takarsınız, sonra sıkılırsanız diğerinizi takarsınız ya da hepsiyle birlikte süsleyip de kullanabilirsiniz. Kutunun içinden çıkan diğer bir ürün de Sharpie'ler. Sharpie biliyorsunuz ki hepimizin çok sevdiği kalemler. Her yüzeye yazıyor. Her yüzeyden kastım çok ince kağıtlarda aslında kullanılmıyor. Kalın kartonlar, işte ahşabın üzeri, metalin üzeri. Genelde permanent yani kalıcı kalemler olduğu için mesela daha hızlı çıkan, mesela CD'ler vardı eskiden. Şu an bende yok, <laughs> pek kullanmıyorum ama daha kalıcı yüzeylerde mesela plastiğin üzerine bir şey yazmam gerekiyorsa Sharpie ile yazıyorum ve kalıcı oluyor. Bu çok kullanışlı olacaktır. Okula dönüş kutusunda özellikle. Aynı zamanda yanında bir tane de hediyesi var. O da altın rengi bir kalem. Simli olduğu için de onu böylece ters koymuşlar.
İçinden böyle tatlı bir kalem kutu çıkıyor. Şeffaf bir kalemlik. Bu tarz şeffaf kalemlikler aslında çok kullanışlı oluyor. Kullananlar beni çok iyi anlayacaklardır. İçine böyle yerleştirdiğiniz eşyaları görebildiğiniz için küçük not kağıtlarını vesaire organize etmek istediğiniz şeyleri çantanıza böyle yerleştirebilirsiniz. Jelly Color diye bir silgi çıkıyor ve silgi böyle buzlu gibi gözüküyor mu? Böyle buzlu gibi bir silgi. Buz rengi. Çok güzel bir rengi var. Bir adet Tombow'un uçlu kalemi var ve bu kalemler çok kaliteli. 07 gri renginde. Bir adet 07 Tombow uç. Bir tane beyaz Tombow'un silgisi ve çok güzel kalemler var burada. Unicornları sevenlere güzel bir kalem geliyor. Böyle yumuşacık bir squishy ve altında da jel kalem var. İsterseniz oradan ip bağlayarak da asabilirsiniz. Ama çok tatlıymış ve böyle insan bununla sürekli böyle mıncıklayıp oynamak ister. Devam ediyorum. Tatlılar tatlısı bir kalem daha. Bu da jel kalem. Koala. Hep yanlış söylüyorum. Koala, evet. Ağaç dalına sarılmış böyle tatlı mı tatlı bir koala var. Yüzeyi de çok güzel. Bir bambu gibi yapmışlar gerçekten. Devam ediyoruz. Bu da şemsiye formunda bir uçlu kalem. Bu da çok tatlı. Yukarıdan bastırıyorsunuz. Buradan bastırıyorsunuz. Uç böyle geliyor. Harika. Bu da 07 uçlu. Rengi de çok güzel. Burası böyle süt pembesi tonlarında. Burası da buz mavisi gibi. Buzlu gibi böyle çok güzel. Hoşuma gitti. Şimdi geliyoruz küçük havuçlara. Bu havuçların ben ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Böyle şeffaf bir torbası var. Açalım. Renkleri böyle başka başka renklerde başlıkları var. Bunlar muhtemelen acaba düşünüyorum şuralarda çıkıyor bu arada. Çok tatlılar. Ben çok severim böyle şeyleri. Tombiş. Açalım. Oo, başındaki renkte highlight kalemlerden işte test çözenlere, not tutarken daha düzenli olmak isteyenlere harika olacaktır bu. Bu şekilde böyle tombik tatlı mı tatlı bir highlighter kalem. İçinde hangi renkler varmış? Bir taneye daha bakmak istiyorum. Mesela bu turkuaza bakmak istiyorum. Bir de pembeye bakmak istiyorum nasıl olduğunu. Pembe de harika gözüküyor. Ve bir de maviye bakalım. Ve benim için çok mu çok şeker bir aydınlatma. Benim böyle bir şeye ihtiyacım vardı. O yüzden bunu çok severek kullanacağımı düşünüyorum. İçinde bir de kablosu var şarj etmek için. Çok tatlı bir pembe rengi. Buraları silikon, hareketli kulakları. Gövdesi plastik. Buradan arkadan açabiliyoruz. Açtığımızda da <laughs> ne güzel ışık veriyor. Eğer gece lambası kullanmak istemiyorsanız böyle bir şey kullanın. Hem portatif hem taşıyabilirsiniz istediğiniz yere. Android girişli. Android telefonunuz varsa direkt onun kablosunu da takabilirsiniz. Bunu buraya takıyorsunuz. Bunu da telefonunuzun adaptörüne takıyorsunuz ve şarj edebiliyorsunuz. Unicorn kalemler serisinden bir paket. Paketini açtık. O kadar tatlılar ki. Böyle.
Evet, renkli renkli jel kalemler bunlar. Oo, elimde yaptım. Birkaç tane deneyeyim, size de göstereyim. Bu şekilde böyle renkler. Kutunun içinden bir adet böyle ağır bir çanta çıkıyor. Biliyorsunuz bu tarz dosyalara işte küçük defterleri organize etmek için, not kağıtlarını organize etmek için, bazen fotokopileri organize etmek için ihtiyaç duyuyoruz. Bir de çanta içinde de fazlalık kalemler vesaire olmasın diye. A5 boyutlarında bir defter çıkıyor ve bu <laughs> defter gerçekten çok neşeli. Ben bunu çok sevdim. Bir dakika şöyle yakından göstermek istiyorum size. Görüyor musunuz üzerindeki desenleri? Konfeti gibi. Defterin tamamı böyle. Bence çok keyifli. İçinden çıkan diğer bir defterimiz de Never Give Up. İçinden bir adet sticker çıktı. Defterlerin kapakları böyle şeffaf. İç sayfaları da desenli olduğu için aslında direkt iç sayfayı da kullanabilirsiniz kapak olarak. Ama dersiniz ki ben bununla yetinemem. O zaman bu stickerlarla da böyle üzerine bir şeyler yazabilirsiniz. Yani okula dönüş kutularının bence en güzel ürünlerinden biri. Böyle kapakları. Bunlar çok güzel değil mi ya? Şöyle desenlerini yakından göstereceğim. Bence yaş ayrımı olmaksızın herkesin hoşuna gidebilecek şeyler bunlar. Çok sevimliler. Ve yıldızlı bir kapak geliyor. Bu arada burası kalem kutu bildiğiniz üzere. İçine böyle mesela kaleminizi koyabiliyorsunuz. Notlarınızı koyabiliyorsunuz. Yıldızlı bir kapağı var defterin. Ve iç sayfaları da pembe çizgili krem rengi, ivory denen sayfa tonlarında. Ay devam ediyoruz ama o kadar güzel bir kalın kapaklı bir defter var ki burada. Böyle baskısı da çok çok tatlı olmuş. Çok sevdim bunu. Böyle galaksi kapaklı kalın kalın bir defter. İç sayfalarını açıyoruz. Yıldızlar var. Çok güzel. Galaksiye tabii ki siyah beyaz yıldızlarla başlıyoruz. Happy Notes yazıyor mesela burada. Notlarınızı yazabileceğiniz alanlar var. Devam ediyoruz. School Subject yazıyor üzerinde. Bu aslında planlayıcı. Kapağını açtığımızda içinde stickerların olduğu, işte Monday, Tuesday, Wednesday falan gibi stickerların olduğu, başka motivasyon stickerlarının, mottolarının da olduğu sayfa geliyor. Sonrasında hep bu şekilde devam ediyor. Haftanın günleri ve notlar olarak. Ve bunu da isterseniz bir sürü defter alıyor gördüğünüz gibi. Defterinizi ve kaleminizi direkt bunun içine atıp bununla birlikte bile çıkabilirsiniz. Bir yerlere gitmek istiyorsunuz ya da çantanızın içinde dağılmasını, karışmasını istemediğiniz şeyleri de bunun içine koyabilirsiniz. Minik bir not defteri var. Kapağı bu şekilde. İç sayfaları da böyle düz. Böyle çok tatlı kartlar koymuşlar. Çalışma panonuzu asabilirsiniz. Dosyalarınızın üzerine kaplayabilirsiniz. Çerçeve içine koyabilirsiniz. Happy Notes'un çok güzel bir notebook'u var ama bunu gerçekten çok sevdim. Kareli matematik defteri gibi olan şeyleri çok seviyorum. Tam olarak öyle bir şey. Sayfalardan oluşuyor aslında. Şöyle göstereyim. Şöyle daha yakından. Happy Notes kareli bir alan. Şeffaf dosyayı aynı zamanda başka bir amaç için de kullanabilirsiniz. Bu defterin kapağına bayıldım. Gerçekten bayıldım ve bunu şimdi dolabıma dahi koymadan direkt yazmak istediklerimi yazmak için kullanacağım. Gerçekten çünkü çok sevdim. Şöyle yakından size de göstermek istiyorum. Bakar mısınız?
Çok tatlı değil mi? Bu arada bu kareli deftermiş. Zaten çok da severim. Yine çok tatlı çizimlerden oluşan bir kareli defter daha. Şöyle göstereyim. Bitkilerden, kırtasiye malzemelerinden oluşan bir defter kapağı. Kitapları sevenlere çok güzel bir defter kapağı daha geliyor. Bu arada bu çizgili, en son gösterdiğim. Bu bitkili olan da çizgili defter. Ve kutunun artık en sonuncu objesine geçtik. Böyle tatlı bir kedicik. Bunun üzerine kağıtlarınızı vesaire koyup altlık olarak kullanabiliyorsunuz. Çalışırken size kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. Sert bir zeminde eğer çalışmıyorsanız. Woohoobox'un okula dönüş kutusuna bayıldım. Siz ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? En çok hangi ürünü beğendiniz? Eğer beni Instagram'dan takip etmek isterseniz kullanıcı ismim Merve Veziroğlu. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Kutunun linkini aşağıdaki kutucuğa bırakmış olacağım. Güzel yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.